Zile girdi. Allah'ım yardım et.
Cephaneciler.
Ne var Seyit?
Yükleyin şunu sırtıma.
Tek başına nasıl taşıyacaksın Seyit? 210 okka.
Ne yani, yenilecek miyiz? Komutan büyük topun başında öfkesinden ağlıyor. Yükleyin hemen. Ya Allah. Bırak.
Yavaş yavaş yavaş, dikkatli.
Bırak Seyit, bırak.
Çek yukarı, çek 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 çek. Hazır mı?
Hazır komutanım.
Ateş! Bir mermi daha lazım. Bir mermi daha lazım.
Hadi çabuk, hadi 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 hadi.
Hadi çocuklarım. Hadi evlatlarım. Bir mermi daha lazım, hadi. Hadi aslanım. Hadi yiğidim.
Götür kıza, götür kıza. Yavaş, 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 dikkatli. Hadi yavaş. Hadi yardım edin, hadi alın mermiyi, hadi.
Çek yukarı, çek, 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 çek. Çek yukarı. Çek, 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 çek.
Getirin. Hazırla. Tamam mı? Hazır komutanım.
Ateş!
Bir tane daha.
Gel, ver. Ver. Bırak.
Buga karanlık liman yönüne çekilmek istiyor.
Çanakkale içinde vurdular beni. Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah. Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah. Çanakkale içinde Aynalı çarşı. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah. Çanakkale içinde bir uzun selvi. Çanakkale içinde bir uzun selvi. Kimimiz nişanlı, kimimiz evli. Of gençliğim eyvah. Kimimiz nişanlı, kimimiz evli. Of gençliğim eyvah.
Aşktır, şereftir, gururdur vatan. Ne çok şehidim var Çanakkale'de yatan. Bak bir etrafına, kan revan. Sakın konuşma çocuk, Çanakkale kan ağlıyor. Gözünden akan yaşı silme evlat. Bırak aksın, şehitler ıslansın. Tek şey dedikleri vatan sağ olsun. Sağ oldu sayende yiğidim uyu. Çanakkale kan ağlıyor.
Çanakkale içinde sıra söğütler. Çanakkale içinde sıra söğütler. Altında yatıyor aslan yiğitler. Of gençliğim eyvah. Altında yatıyor aslan yiğitler. Of gençliğim eyvah.
Ben Seyit Onbaşı, Koca Seyit. Çanakkale Savaşı çetin bir mücadeleye sahne oluyordu. Nice baba yiğitler toprağa karışıp şehadet şerbetini içiyordu. Toprağın altından çıktım. Baktım ki 13 arkadaşım şehit olmuş. Bir ben kalmışım, bir arkadaşım Niğdeli Ali, bir de batarya komutanı Yüzbaşı Hilmi Bey. Arkadaşlarımın bu şekilde gözlerimin önünde şehit edilmesini içime sindiremedim. Anamın bana öğrettiği duaları okudum. Size izahını yapamayacağım bir şeyler oldu içime. Merminin yanına koştum. Topun vinci de bozulmuştu. O mermiyi bir kez kaldırdım. Niğdeli Ali beni biraz destekledi. Basamakları çıkarken kemiklerimin çatırtısını duyuyordum. Mermiyi namluya sürdüm. Patlattım, isabet ettiremedim. Aynı olayı 3 kez tekrar ettim. Üçüncü mermiyi onları en büyük zırhlarından Ocean zırhlısının dümen kısmından vurdum. Arkadaşım Ali ve diğer bataryadaki arkadaşlarım "Vurdun onu koca Seyit, vurdun onu" diye bağırıyorlar. Arkamdan sevinç çığlıkları atıyorlardı. Queen zırhlısını sularda gördüm. Bu vatan öyle kolay kazanılmadı, kolay da kaybedilmeyecekti. Biz yüzyıllardır hiçbir ülkenin egemenliği altına girememiş bir milletin torunları olarak iman gücü karşısında hiçbir gücün duramayacağını bütün dünyaya kanıtlamış bir milletiz.
Ben Mustafa Kemal Atatürk, şanlı Türk ordusunun muzaffer komutanı. Çok savaşlar gördüm. Cepheden cepheye koştum. Yokluk içinde mücadele veren kahraman Türk milleti bana güç aşılıyordu. Karakteri yüksek olan bu milletle neler yapılmazdı ki? 19 Mayıs 1919 günü sisli bir havada Samsun'a çıkarak Kurtuluş Savaşı'nı başlattık. Anadolu'nun dört bir yanında yanan bağımsızlık aşkıyla yapılan savaşların hepsini kazandık. Yunan'ı denize döküp İstanbul'u savaşmadan geri aldık. Yarınını bugünler üzerine temellendirecek kahraman milletim. İçeride ve dışarıda güçlü olmak için çok çalışın. Bu canım vatanı sizlere emanet ediyoruz. Muhtaç olduğunuz kuvvet damarlarınızdaki asil kanda mevcuttur. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ben Nene Hatun. Erzurum'un Rus işgali karşısında halk direnişinin simgesi haline geldim. 8 Kasım 1877 gecesi Rus askerlerinin Aziziye tabyasını ele geçirildiği haberi sabah ezanında şehrin bütün minarelerinden duyuruldu. Alçaklar yurdumun her tarafını işgal ediyordu. Daha 3 gün önce savaştan yaralı gelen abim kollarımda şehit olmuştu. Durum acildi. Vatan her şeyin üstündeydi. 3 günlük bebeğimi emzirip Allah'a emanet edip abimin kasaturasını alıp Osmanlı askerine yardım için taş ve sopalarla mücadeleye giren şehir halkına katıldım.
Ölümün üzerine koşuyorduk. Moskova askeri bizi yayılım ateşine tuttu. Öndekilerin hepsi şehit oldu. Biz arkadakiler geri çekilmek yerine Moskova'nın üzerine taşla, sopayla, tırpanla yürüdük. Bir ölüp bin doğuyorduk. Allah yanımızdaydı. Yanımızda olmasa silahlara karşı sopayla savaşır mıydık? 2300 Moskova askerini öldürerek tabyamızı geri aldık.
Ben Bigalı Mehmet Çavuş, daha kundaktayken tanıştım savaşın o soğuk ve acımasız yüzüyle. Ben Mustafaoğlu Mehmet olarak Bulgaristan'da dünyaya geldim. Yıllarca büyük bir onurla askerlik yaptım. Balkan Savaşları'nda da doğduğum topraklar için mücadele ettim. Seferberlik ilanıyla iki çocuğumu, hamile eşimi arkada bırakarak Çanakkale cephesine katıldım. 4 Mart 1915 günü Seddülbahir çıkarması esnasında bir yandan gemilerin bombardıman ateşi, diğer yandan makineli tüfek ve İngiliz askerlerin saldırısına 15-20 kişilik askerimle karşı koydum. Karşımdaki düşmanın sayıca çoğunluğunu ve silah olarak üstünlüğünü önemsemeden askerimle birlikte yere yatarak ateş açtık. 3 saat süren dişe diş, kana kan bir mücadele esnasında tüfeğimin mekanizması işlemez oldu. Tüfeğimi yere atarak taş ve kürekle saldırdım. Düşmanı bozguna uğrattık. Kafamdan ve göğsümden yaralandım. Avuçlarımın içi paramparça oldu. Üzerinde durduğumuz, ayağımızı bastığımız yer ata yadigarıdır. Vatanımızdır. Bu vatan toprağı için canım feda, can feda.
Ben Şerife Bacı, Kurtuluş Savaşı'nın kadın kahramanlarından. Tarih Türk anasının fedakarlığını ve cefakarlığını bir kez de benimle gördü. İlk eşimi düğünümden 2 ay sonra kaybettim. Beni daha 21 yaşındayken Topal Yusuf'la evlendirdiler. Topal Yusuf savaşta ayağını ve bir gözünü kaybetmişti. Elif adında bir kızımız oldu. Kurtuluş Savaşı zamanı Kanlılarla Kastamonu'ya cephane taşınacaktı. Her evden bir kanlı çıkacaktı yola. Erkek varsa erkek, yoksa genç veya kadın. Bu vatan görevini yapacaktı. Düştük Elif'imle yollara. Hava buz gibiydi. Çok soğuktu. Soğuk insanın iliklerine işliyordu. Kazağımı çıkardım, mermiler ıslanmasın diye üzerlerini örttüm. Vücut ısımla Elif'imi ısıtmaya çalışırken daha 21 yaşında oracıkta donarak can verdim. Vatan sağ olsun.
Cehennem olsa gelen göğsümüzde söndürürüz. Bu yol ki hak yoludur. Dönme bilmeyiz, yürürüz.
Düşer mi tek taşı sandın? Harem-i namusun, meğer ki harbe giden son nefer şehit olsun. Şu karşımızdaki mahşer kudursa, çıldırsa, denizler ordu, bulutlar donanma yağdırsa. Bu altımızdaki yerden bütün yanardağlar taşıp da kaplasa afakı, bir kızıl sarsa. Değil mi cephemizin sinesinde iman bir, sevinme bir, acı bir, gaye aynı, vicdan bir. Değil mi ortada bir sine çarpıyor? Yılmaz. Cihan yıkılsa emin ol bu cephe sarsılmaz.
1915 Çanakkale Savaşı. Gelibolu'da Türkler destan yazdı. Toplarla gemiler dört bir yanı sardı. Düşmanların mermisi yağmur gibi yağdı. Ordum nöbette bekliyor kefeni. Bayrağımın gölgesi kaplıyor gökleri. Düşman hüsran, kahraman Türk askeri. Allah Allah sesleri inletiyor her yeri. Antak, İngiliz yedi düveli. 25 bin kişi düşmandı hepsi. 25 Nisan 1915 Conqayır Köprüsü'ne yerleşti hepsi. 57. Alay Conkbayır'a geldi. Bir siper alındı, diğer sipere geçildi. Kimisi asker, kimisi subay ve yarbay Mustafa Kemal.
Bu vatan bölünmez, bayrağımız göklerden inmez.
Türk ordusu yenilmez asla, diz çökmez.
Bu vatan bölünmez, bayrağımız göklerden inmez.
Türk ordusu yenilmez asla, diz çökmez. Kurban Bayramı'nın ilk günüydü. Okunan dualar gökyüzünü bürüdü. Şafakla birlikte korku savaş başladı. Kahramanlık destanı burada yazıldı. Çanakkale geçilmez, bu vatan bölünmez. Bayrağımız göklerden hiçbir zaman inmez. Canımız, malımız, feda olsun kanımız. Vatanımız uğruna ölmeye hazırız. Düşman kovuldu, vatanımız kurtuldu. Şehitlerin kanları toprağa doyurdu. Şerefim, namusum, bayrağım. Tek yürek, tek vatanım.
Bu vatan bölünmez, bayrağımız göklerden inmez.
Türk ordusu yenilmez asla, diz çökmez.
Bu vatan bölünmez, bayrağımız göklerden inmez.
Türk ordusu yenilmez asla, diz çökmez.
Çanakkale geçilmez.
Bu vatan bölünmez.
Bayrağımız göklerden.
Hiçbir zaman inmez.
Canımız malımız.
Feda olsun kanımız.
Vatanımız uğruna.
Ölmeye hazırız.
Düşman kovuldu.
Vatanımız kurtuldu.
Şehitlerin kanları.
Toprağı doyurdu.
Şerefim, namusum.
Bayrağım.
Tek yürek.
Tek vatanım.
Bu vatan bölünmez, bayrağımız göklerden inmez.
Türk ordusu yenilmez asla, diz çökmez.
Bu vatan bölünmez, bayrağımız göklerden inmez.
Türk ordusu yenilmez asla, diz çökmez.
Bu vatan bölünmez, bayrağımız göklerden inmez.
Türk ordusu yenilmez asla, diz çökmez.